Master T V'den herkese merhaba. Evet, Şampiyonlar Ligi maçı. Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme maçı. Evet, ayarlarımıza bakalım. Ayarlarımız harika. Evet. Maça başlayabiliriz. Lille Fenerbahçe P E S on üç oyunu. P E S iki bin on üç yani.
Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle
Evet, bakalım nasıl bir oyun olacak.
Herkese merhabalar.
olacağız.
Evet, oyuncular yavaş yavaş sahaya geliyor.
Evet. Lille Fenerbahçe mücadelesindeyiz.
Fenerbahçe'nin yeni transferleri sahada olacak. Maximin ve ve e, El Nesri.
Şampiyonlar Ligi marşı eşliğinde futbolcular geliyor ekrana. Evet, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu maçın anahtarı bence duran toplar olacak.
Eklemek istediğim hiçbir şey yok. Hemen maça başlamak istemiyorum.
Özellikle hücum sonrası ve orta sahada kazanılan topları ve pozisyonları iyi değerlendiren takım gol bulur.
İstiyorum çünkü çok e, sabırsızım. Çok sabırsızım bu konuda.
Karşılaşmanın ilk düdüğüyle maç başladı. İki takıma da başarılar.
Bu konuda çok sabırsızım. Hemen maça başlamak istiyorum ve başladım. Yusuf Yazıcı lan lan Yusuf Yazıcı ne yapıyorsun lan sen? Oğlum Jonathan David. Oğlum bu çok çok tehlikeli bu adam. Bu adama çok dikkat etmeyin. Ne oluyor lan? Lan? Heh. Sikimanski.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
Dzeko. En-Nesyri, senden bugün müthiş goller bekliyorum. Ona göre ha. Oğlum.
İsmaili,
Rakibe dikkat edin. Rakip çok zorlu. Livakovic. Ferdi.
Alan, Ferdi,
Öyle lan. Öyle lan.
Tadic, Zeko destek bekledi.
Tadic. En-Nesyri.
Gol pozisyonunda vuruşu isabet etmiyor kaleye, yandan dışarı gitti top.
Oh. Ah. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Sıkı muhafeze rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Ne mükemmel bir vuruştu ama atamadım. Nesri, ulan sen sağ yaktın galiba değil mi? Sol ayağına geldi. Vuruş. Yapacak bir şey yok. Ah be.
Pası aldı.
Hemen topu kapın. Hemen, hemen atak yapın.
Tadic.
Hadi iç.
Gol pozisyonu.
Ah be, geçemedi.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Lille çok zorlu bir rakip. Onlara karşı dikkatli olmalıyız.
Araya bir pas tehlike yaratır. Jonathan. Topla ilerliyor. Güzel paslar kullanıyor.
Orta sahada güzel baskı. Aynen. Aferin. Aferin.
Zeko.
Ah be.
Yannick Jalo.
Geçti.
Atak devam ediyor.
Abi hadi. Benim orta açmam lazım. Orta kafa gol oynamam lazım.
İsmaili.
İçeride iki tane kule var.
Faul. Hakem yaptı uyardı.
Kulelerim var içeride. Gol mü? Niye faul yapıyorsunuz lan?
Samuel.
Ha?
Tadic.
Yemedi mi normal oynamak?
Şut.
Dzeko.
Kaleci başarılı.
Yeah.
Gole müsaade etmiyor.
Numara lan Dzeko şeyi kullanıyor.
Vurabilir.
Serdi Ferdi.
Doğrudan kaleye. Bir daha.
Gol.
Vuruşu gol! Fenerbahçe bu golle üstünlüğü sağladı.
İşte bu. otuz ikinci dakika.
İsmail Kartal ve teknik heyet kulübede öğrencilerini alkışlıyor.
Bum.
Sarı kanatlılar sonra Ali Kerim Hocam resmen dilini yuttu değerli izleyiciler.
Bum, bu nasıl bir vuruştu lan? Bakar mısın?
Şu an konuşamıyor. Yok böyle bir gol gerçekten de.
İyi salladı ama Szymański Allah'tan bitirdi. Yoksa çok üzülürdüm. Gerçekten üzülürdüm bu gol olmasaydı.
Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı.
Ne penaltısı lan?
Skor bir sıfır.
Ne yedin sen? Bir şey dedi, penaltı dedi. Ne penaltısı oğlum? Normal gol attım ben. Ver şunu. Lan. Ne oluyor lan? Oğlum adamı geçirmeyin lan. Oğlum.
Müthiş bir pas.
Dikkat et. Aferin.
Söktü aldı topu.
Aferin.
Zeko.
Oğlum uf. Kaçtı lan.
Etkili bir pas.
Lan.
Şut pozisyonu. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol.
İşte bu. kırkıncı dakika.
Farka gidiyorlar artık.
bir sıfır.
Bu golle birlikte fark iki oldu. Daha da artabilir çünkü tek kaleli oyuncu var şu an sahada.
Bak nasıl kaçtı. Müthiş pas aradan.
Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Affetmem. Rahman'ın dalgınlığını affetmem. Dalgınlığa gelmeyeceksin karşında ben varsam. Akıllı olacaksın.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi.
İkinci golümüzü de attık. Bakalım haydi. Yarı. Ekip bazen çok etkili geliyor ama benim için önemli değil.
Ferdi ileri oynadı.
Ne de harika oynuyorum. De. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan, o biçim pas?
İsmail
Lan dikkat lan.
etrafına bakıyor.
Adama dikkat. Bu adam çok tehlikeli.
İçeri çeviremedi topu.
Lan ne oluyor lan?
İkili mücadelede topu kaybetti.
Ne oluyor lan? Heh.
Evet, ilk yarının son düdüğü çaldı.
Yarı iki sıfır bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
İlk iki sıfır kapattık. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz.
Ne oluyor lan? Birbirinize çarpışmayın lan.
Fenerbahçe mücadelesindeyiz. Pas geçmedi.
Ah be. Alamadım.
Pası aldı.
Oğlum çok iyi paslaşıyorlar lan.
Şık paslar.
Bunların paslarını durdurun hemen. Evet kendine gel. Lan.
Taç atışı yapılacak.
Hocam bende olması lazım lan. Hakem ne yapıyorsun sen? Topu neden onlara verdin?
Öne doğru uzun bir pas.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan uzaklaştı lan. Lan ne oluyor lan?
Şut pozisyonunda. Attı şutu ve gol!
Arkadaş. Bir tane topu uzaklaştıramadınız ya.
İkinci yarıda ilk dakikalarda gol geldi. Çok hızlı bir giriş yaptılar. İkinci kırk beş dakikaya.
Allah'ım yarabbim.
Bir gol izledik.
Bak.
Yerden sert bir vuruş yaptı.
Arkadaş orta geliyor.
Kaleciden kabus gerçek oldu diyebiliriz.
Burada uzaklaştıramıyorsun. Burada uzaklaştırmadın mı? Burada nasıl hatalı pas yaparsın sen? Gün oynayın şu anı bak. Oyuncu değişikliği yaparım yoksa.
Fark bir gol ve santra yapıldı.
Oyuncu değişikliği yapacağım.
Tadic'i çıkartacağım. Yerine İsmail Yüksek alacağım. İsmail Yüksek'le de Szymański'nin yerini değiştireceğim. Şimans yok. İsmail Yüksek burada kalsın. İsmail Yüksek geriye. Szymański'nin yerine de biz alalım. Aha, Emre Mor var lan. Ha, bunun yerine de Emre Mor alalım. Böyle olsun. Bir dakika. Topu ileriye hemen atayım. Hemen şu topun dışarıya çıkması lazım.
İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu.
Ya ne oluyor lan?
Kayarak bir müdahale ancak topa değil rakibe.
Uf. Oğlum oyun dursun, oyuncu değişikliği yapsın. Ananı satayım.
Serbest vuruş ne çıkacak cepten? Kırmızı çıktı. Hakem net bir tavırla kırmızı gösterdi. Yardımcılarının da yardımcılarından da bilgi almıştı ve attı oyuncuyu.
Allah'ım. Kırmızı yedik.
Hakemin etrafını sardılar.
Bu kötü oldu.
İlk şanslar var ama nafile.
Kötü oldu.
Bak ama sağ solu belli olmaz.
Kötü oldu. Bu çok kötü oldu.
Ortası içeriye doğru.
Aman dikkat.
Köşe vuruşu kullanacak değil.
Aman dikkat, çok tehlikeli geliyorlar. Bu çok kötü oldu. Aman sakın ha, dikkatli olun.
Bir orta.
Ne oluyor lan?
Oradan kaleye vurdu.
Ne oluyor oğlum? O kadar da gol atamazsın.
Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Abartma.
Savunma tamamen kapattı kendini.
O kadar da gol atamazsın bana.
Savunmanın kilidini açacak bir yol da bulamayınca pası uzaktan sallıyorlar. Yine de bu bir çözüm değil.
Samuel. Ara pası.
Oh be.
Fakat ortayı savunma karşılıyor.
Evet. Güzel pas. Emre Mor. Mor çok süratlidir. Lan lan. Ne oluyor lan? Arkasına düştü. Çabuk toparlayın bakın. Çabuk toparlayın dedim size. Çabuk.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Çabuk toparlayın. Kırmızı kartlı ve on kişiyiz. Güzel oynayın dedim size.
Fred.
Cengiz lan. Oğlum. Topu nasıl tutamadın lan ayağında?
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Ne biçim oynuyorsun sen? Çabuk şu topu al dedim sana. Çabuk şu topu alın dedim. Gol daha yememeliyiz.
Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık.
Üf, geçmedi.
Yannick Jalo.
Lan lan aldı lan. Aldı lan.
Kaleye baktı.
Lan lan.
Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler.
Hmm.
Affetmedi ve gol, gol, gol.
İşte bu Edin Dzeko.
Bu golle birlikte maç bitti diyebiliriz.
İşte müthiş gol.
Bir kontra atak, bir atak, hızlı bir top ve ardından bu gol zaten kaçınılmazdı.
Sen orada arabası geçirmezsin ama Edin Dzeko gelir topu tekrardan geri alır.
Savunma hazırlıksız yakalandı.
Ah.
O da affetmedi. Golden sonra santra vuruşu yapıldı ve mücadele devam ediyor.
Harikaydı.
Fark ikiye yükseldi.
Öyle lan. Hemencecik ileri. <clears throat> Dikkat etmeliyim. Dikkat etmeliyim. Hala on kişiyim. Dikkat etmeliyim.
Atak devam ediyor.
Adamlar çok etkili gelebiliyor bazen.
İsmail
Ha, ne yapıyorsun? Düzgün oyna şu oyunu. Paslarını ver. Mor. Of, çok süratli.
bir koridor buldu ve tehlikeli geliyor.
Bak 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 nasıl.
Korner kazandılar.
Kip.
Kale önünde uzun oyuncular var.
Korner at.
Lan Dzeko sen niye korner atışı atıyorsun bakayım? Manyak mısın sen? Dzeko. Öyle lan. Lan.
Yusuf.
Öyle lan. Yusuf. Ama şimdi kötü bir şey ya.
Samuel.
Ne yaptın sen?
İsabetsiz oldu. Reklam panolarına gitti top.
Nasıl bu kadar kötü şut atabildin? Evet, son beş dakika kaldı. beş dakika daha dayanmalıyım. Sonra maçı kazanabileceğim. Öyle lan. Lan. Top bana geldi.
Topla ilerliyor.
Aha. Aha. Kaç. Aha.
Aradan bir pas düşüncesi.
Aha.
Kaleye bakıyor.
Bitir lan. Bitirdi.
Ve gol!
Maç burada biter. El Nesyri. Yeni transfer El Nesyri.
Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi.
Gollerine devam ediyor. Yıldırım gibi. İkinci golü.
Nefis bir ara pası sarkıttı. Savunmanın arkasına bu pası tamamlayan harika bir şut topu ağlarla buluşturdu.
İşte golü burada ek geliyor. Hop. Çok güzel kaçtı. Bitirici bir plase vuruşu. Dzeko ile El Nesyri'nin işbirliği harika.
üç gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi.
Aha, aha. Kırmızı kartlı olmama rağmen kırmızı kartlı olduktan sonra iki tane gol atabildim.
Gerçekten çok rahat bir zeminle sergilediklerini söyleyebiliriz.
Rakibe karşı. Yusuf Yazıcı hiçbir şey yapamam oğlum.
Top taç çizgisini geçiyor. Şimdi atış kullanılacak.
Bir şey yapamam. Bana karşı. Hiçbir şey yapamazsın.
Şimdi bir orta.
Elinden hiçbir şey gelmez. Ölelim. Lan. Ölelim.
İsmaili.
Evet, son atak yapıyorlar. E, maç bitti.
Evet, duydunuz düdüğün sesini ve doksan dakikalık heyecan burada noktalanıyor.
Evet. İşte bu.
Bu gecelik de bizden bu kadar.
Bakalım maçın adamı kim olmuş?
Elimizin döndüğünce maçı anlatmaya, sizlere yardımcı olmaya çalıştık.
Bence El Nesyri oldu.
Ben de e, yorumcunuz Ali Kerim Öner.
Dzeko olmuş. Üf.
Evet. Artık gidelim mi? Evet, tamam.
Evet, neyse tamam.
E, herkese iyi geceler.
Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Harika bir maçtı.
Biz de eve gidip ekstra maçı
dört bir kazandık. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere.